Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Philips tuşlu telefon zil sesi değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Philips tuşlu telefon zil sesi ayarlarına Zil sesleri arasından bir tanesini seçmeniz gerekiyor. Zil sesini seçtikten sonra onaylı butonuna basın. Philips tuşlu telefonda istediğiniz bir tane zil sesini seçebilirsiniz. Zil sesleri arasında tabii ki Burada sizin e, kendi işte e, beğendiğiniz olabilir e, farklı zil seslerinin olabileceğini sizlere söyleyelim. Ya da kendiniz herhangi bir sesi zil sesi olarak da kaydedebileceğinizi belirtelim. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Philips tuşlu telefon zil sesi değiştirme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.